Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Baha. Bugün Spider-Man serimizde tam kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Green Goblin halletmiştik ve bu azmıştı abi. Hemen hızlı bir şekilde onun yanına gideceğim. Neler olacak en ufak fikrim yok ama bakalım. Neler olacak? Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yaptı abi bu böyle ya? Takip edelim istiyor onu sanırım. Aha orada. Hop. Şu bölgelerden geçersek büyük ihtimalle onu yakalayacağız abi. Hop. Hepsinden geçiyorum. Çok iyi. Ondan geçemedim galiba ama. Hop. Tamam. Çok hızlı bir şekilde gidiyorum. Ulan çok değişik bir bölüm olacak ha bu. Hadi. Ne kadar gideceğiz acaba? Geçtim. Hop. Sayar sayar oyunu. Sayar. Oyun sayar onu. Ya bu benden uzaklaşıyor mu lan acaba? Doğru gidiyorum sanki ama. Evet. Şimdi ne olacak? Galiba şimdi yanına gideceğiz. Aha. Aha orada abi. Gel buraya. Ne oluyor? Ha. Görev başarısız ne demek ya? Anlamadım. Tekrar deneyelim. Vallahi anlamadım arkadaşlar şu an ne olduğunu ama. Pekala abi. Bunu ben yakalamaya mı çalışacağım? Pekala. Bak bu. Pekala. Hiç kaçırmadan mı gitmeye çalışacağım? Anlamıyorum ki abi. Tamam. Ya kaçırdım o mesela. Bu ne böyle? Peşinden mi takip mi edeceğim? Tamam. Hop. Galiba peşinden beri gideceğim ya, anlamadım ama. Şöyle peşinden gidiyorum ve oluyor şu an anladığım kadarıyla. Heh. Gel. Nerede o salak? Tamam burada. Abi ilginç ya vallahi. Nerede bu? Hah, geliyor. Yerin içinden beri mi geliyor? <laughs> Anlamadım. Çok güzel. Şöyle. Çok güzel. Tamam. Galiba oldu bu sefer. Evet oldu abi.
You fool! You think you've won?
But you've just sealed your doom. The armor wasn't the only thing you deactivated with the terminal.
Neydi? Neydi? Uy. Oy, fena. Oo, çok güzel. Uuu. Uuu, çok güzeldi. Ne yapacağız bunu?
Delightfully shocking development.
Hayda. Abi bu da mı geldi ya? Green Goblin'i alt ettik. Hoş da tamam da. Vay arkadaş. 6. kısım tamamlandı. Bakalım neler olacak. Ya seninle uğraşamam. Şimdi abi şimdi bir gidelim bakalım. Şu mavi bölgelerde neler var, onları halledelim. Abi çok ilginç olaylar oluyor ya. Dur dur. Oyun gittikçe güzelleşmeye başladı. Bakalım. Bir daha şey geldi.
I don't want to die.
Aa ya abi gene mi geldi bu ya?
Don't worry. I saw the Grim Reaper on my way here, and I told him to take a hike.
Şöyle hızlı bir şekilde.
My hero.
How did that happen?
My hero.
It was so hard to see. I was at the light and a man passed overhead.
Gene geldi abi Elektro. Ben bunu kaç kere döveceğim ya?
Suddenly my car was struck by lightning.
Hepsini iki kere dönmem şart mı?
You're safe now.
Öf.
Madman with no regard for the city.
Sıkıntı.
Get him, Spider-Man.
İnşallah durduracağız bakalım.
Never forget this, Spider-Man.
Şimdi vatandaşı kurtardık. İyi hoş. Evet. Şuradaki ileridekine de gidelim. 3600 örümcek puanımız var. Bir şey yapamayız pek onunla.
Attention all units. We need backup. We got some civilians trapped near a malfunctioning generator.
Çabuk jeneratöre kapılan arkadaşlarımız var diyor.
Please hurry. I don't know how much longer they'll last.
Aa. Aa. Zıpla şöyle. Aa, olmuyor. Dur dur, öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim bak bak zıpla bak, benim istediğimi yapmıyorsun sen şu an oyun. Hop.
Felt that.
Bak ya ne yapıyor abi, kendi kendine yapıyor. Şimdi nasıl yaparız onu? Arkasına geçecekmiş. Zaten salaklık bizde, baştan bize salaklık zaten.
Anything I can do to help? I think I'll save.
Tamam, onları kurtaracağız abi. Anladık onu o kadar. Patlatacağız jeneratörleri. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı bas. Tamam. Bir tanesi gitti. Bir tanesiyle kurtaramıyoruz. Gene evet, kurtaramıyoruz. Daha hızlı, daha hızlı, daha güzel. Basamıyorum. Ha. Bastım. Bu da gitti. Canım Aybi'ye çok harcadım ya. Değil mi? Bas.
Güzel. Şöyle. Önce şunu yapalım. Önce şu tarafı şöyle yapalım. Hadi bakalım. Şimdi bu elektro da bizim başımıza bela olacak ya. Bakalım. İnsanlar kurtuldu gibi. Tamam. En yaralısı bu mu? Tamam, halledelim bunu da. Ne tarafa götürüyorum? Şu tarafa götürüyorum. Peki.
It was that horrible blue maniac who attacked the city earlier.
O mavi manyak beni arıyormuş. Pekala abi, arasın.
Looking for you.
Aradığını bulacak en yakın zamanda.
Good.
Ve halledeceğiz onu.
Finding him before I can take him down.
You'll stop him, Spider-Man. I just know it.
Ben de eminim. Ben de eminim.
Thank you so much, Spider-Man.
Hadi. Tamam, bunu da kurtardık. Bakalım. Diğer yerde başımıza neler gelecek. Orası 900.
Come here! Please?
Ya git lütfen. Sizinle uğraşamam. Benim yapacağım çok işler var. İki tane bölge daha var lan daha. Oo. Uç uç. Devam uç. Daha hızlı gitmem gerekiyor. Gelemedik mi ya? Geldik. Burada bakalım ne oluyor.
Help, please!
Gelin lan. Ne istiyorsunuz oğlum insanlardan lan? Sizin amacınız ne lan? Bıktım lan sizi dövmekten. Döndür şunları. He? Bıktım lan sizi dövmekten. İnsanları rahat bırakın artık ya. Pataküteler sizi. Denize atsam keşke şunları atabilsem. Pat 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 pat. Göremiyorum ama. Kamera otomatik ayarlasa. Gel. Lavuk seni. Lavuk değil tavuk. Hop. Hallederim. Şimdi seni kurtarırım buradan bir. Nereden kurtaracağım? Ha, şuradan kurtaracağım peki. Hop. Tamam, seni kurtardık. Elektro mahvetmiş ya. Hay yere.
What happened back there?
I think my car got struck by lightning.
Mavi manyak çarptı diyecek bu da <laughs> salak.
I saw a man controlling it. I know it sounds crazy.
No.
Hatta deliden beter. Evet, düşünüyoruz.
Worse.
Öyle düşünüyoruz, evet. Bu bölüm de çok güzel bir bölüm olarak gidiyor ya. En efsane bölüm diye başlık mı atsam buna, ne yapsam? Bakalım. Videonun ilerleyen kısımlarına belki başlık da çıkar. Şunu da getirelim. Buraya. Hastaneye. Diğer bölgede ne olacak bakalım. Çok merak ediyorum.
Spider-Man. I'll never forget this.
Tamam. Bunu da kurtarmış olduk. 5000 küsür de örümcek puanımız oldu. Yok, 4500'müş, yanlış okudum. Tamam. Son bölgede büyük ihtimalle bir şeyler dönecek ama ne olacak bilmiyorum. Bir şey bize doğru şey oldu ama anlamadım. Şöyle bir... Oo, çok güzel. Çektik. Kaydet. Çok güzel. Şöyle manzaraya karşı bir atlarken şöyle. Güzel olmadı. Şöyle tepe taklak da tepe taklak nasıl olur? Oo, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel oldu bakın. <laughs> Kaydettik. Tamam devam. Şimdi burada kara kedi mi var acaba? O polisler falan var. Düşmanlar var. Hayda. O bombalar falan da var. Eyvah eyvah. Hızlı bir şekilde halletmem gerekiyor. 3 dakikamız var. Bombalar da çözmemiz gerekecek. Bombaları da hızlı bir şekilde. Size abi, siz ne tür bir manyaksınız acaba? İnsanları rahat bırakın ya artık. Şöyle hızlı hızlı basıyorum. Uuu, çok fena geçirdim adama. Elindeki sopaya güveniyor. Bak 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 hele sen. Elindeki sopaya güveniyor. Rahatsız. Pata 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 pata. Ne dövdük be abi. Çok güzel. Uy. Hepsi mi öldü? Yok. Düşürme beni suya. Ya bak senin yüzünden var ya. Oraya bakacağım derken oyun beni kandırdın şu an ama. Kombom bozuldu. Hop. Git git tamam. Bombalar çözelim hemen. Bombalar çözelim. Bombalar çözelim. Gel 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 gel. Bam bu bir. Bam. Bu da iki. Bitti mi?
Is everyone okay?
Hemen bakıyorum. Herkes iki iyi.
Of course we're not okay. The entire city's falling apart.
Aa!
If it's not a gang war, it's a total.
Onu var ya. Mahvedeceğim o geri zekalıyı.
On my own. Well, Spider-Man, take these back.
Bakacağız. Artık bakacağız bir şekilde. Ne yapalım? Oh. Neydi abi bu bölüm ya? Bu bölüm de fenaydı. Arkadaşlar video bu kadar olsun bu bölümde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bakalım burada yakında ne var lan? Hadi şunu da yapayım da öyle bitireyim abi videoyu yakındayken. Arabayı...
Spidey, you have to help her.
Abi bu ne böyle? Herkes bir şeyin altında kalıyor. Bastım hızlı hızlı. Hayda. Şunu götürelim bakalım. Şunu götürürken de arkadaşlar videonun kapanışını yapayım ben.
A truck sideswiped me and just
Kamyon çarptı. Kamyon çarptı ve sen hala yaşıyorsun. O da ilginçmiş.
Hold on. Spidey,
Çok ilginç. O da ilginç. Neyse. Arkadaşlar videolar çok hoşuma gidiyor şu an. Gidişat çok hoşuma gidiyor. O yüzden desteğin için çok teşekkür ediyorum. Aboneyi de arttıralım lütfen. İlerleyen günlerde daha da güzel şeyler gelecek inşallah. Spider-Man devam ediyor tam gaz. Hadi bakalım. Şunu da bırakalım. Git beni birini kurtar falan derse hiç uğraşamayacağım abi.
Thank you so much for saving my life, Spider-Man.
Tamamdır. Bu videoda bu kadar olsun. Bakalım. Bir şey çıkmayacak zaten. Videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Videonuz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.